Hem anne babalar güzel bir örnek olacaklar ve bununla beraber kendi çocuklarını tamamıyla ilk önce şirkten, küfürden, tamamıyla tağutlara ibadet etmekten alıkoymak için anne babalar çocuklarına ilahi öğretiler açısından bir eğitim vermek zorundadır. İşte bu açıdan Kur'an-ı Kerim Lokman Aleyhisselam'ın evladı ile olan ilişkisini gündeme getiriyor ve Lokman Aleyhisselam çocuğuna ilk nasihati şu: Ve iz kâle Lokmanu li ibnihi ve huve ya'izhu ya buney la tuşrik billah inne şirke la zulmun azim. Hani bir zamanlar Lokman oğluna döndü ve dedi ki ey oğul, sakın ha sakın, ey yavrucuğum, sakın ha sakın Allah'a şirk koşma. Çünkü şirk büyük bir zulüm ve büyük bir kötülüktür. İşte burada Allah Sübhane ve Teala Lokman Aleyhisselam'ın şahsında şirkin tehlikesini, küfrün tehlikesini, bunun bir ebedi cehennem olduğunu, kişi şirk üzere öldüğünde asla affedilmeyecek büyük bir zulüm olduğunu vurgulayarak biz anne ve babalar çocuklarımızı şirkten, küfürden koruma noktasında büyük bir gayret içinde olmak durumundayız. Çünkü şirk öyle bir zulümdür ki Allah'a iftira, Allah dışında ibadet edilen varlıklara ilahi ya da Rabbani bir makama oturtmak demektir. Ve bakın Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz olan Allah her türlü şirkten teberri etmemizi istiyor. Neden? Çünkü şirk kişi ebedi cehenneme götürüyor. Şirk kişi İslam milletinden çıkarıyor. Dünyada ve ahirette kendisine müşrik, kafir ismi verilen en büyük bir zulümdür. Ve şirkin çeşitleri vardır. Aslında şirkin illeti Allah'a ait olan ilahi bir özellik ya da Allah'a ait olan bir ibadet çeşidini ya Allah dışında e, tamamıyla şeyh, salih kul, evliya gibi isimler ya da bugün politik tanrılar konumunda olan tağutlara vermek suretiyle gerçekleşen şirk türleridir. Allah'tan başka kanun koyuculara itaat etmek şirktir. Allah'tan başka yasa koyuculara ittiba etmek şirktir. İslam'a alternatif demokrasi, laikliği tamamıyla benimsemek şirktir. Kur'an'ın dışındaki e, ilahi öğretilere muhalefet eden ideolojik öğretileri benimsemek şirktir. Yine Allah dışında dua edilen, sığınılan, yardıma çağrılan ya da kendilerine faydanın verdiğini, kendilerine zarar verdiği şeklinde kendilerine sığınılan, korkulan, ümit ve korkuyla kendilerine tamamen sığınılan kimseler eğer Allah dışında olduğunda işte bu şirktir. Ve bu açıdan Lokman Aleyhisselam şirkin kötülüğünü, zulmünü çok iyi biliyordu. Ve bu açıdan oğlunun cennete, Allah'ın rızasına ulaşabilmesi için çocuğunu şirkten teberri ederek ona bu nasihatte bulunuyor. Niye? Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz olan Allah şirkin, kişi şirk üzere ölürse asla affedilmeyeceğini gündeme getirmiştir. İnna Allaha la yaghfiru en yushraka bi ve yaghfiru ma duna zalika limen yasha ve men yushrik billah fekad iftara ismen azima. Allah kendisine şirk koşulmasını asla bağışlamaz ama şirkin dışındaki günahları bağışlar. Kim Allah'a ortak koşacak, şirk koşacak olursa işte o ahirette kaybedenlerden olacak ya da hüsrana uğrayanlardan olacak şeklinde Allah Azze ve Celle şirkin kötülüğünü, zulmünü, iftirasını gündeme getirerek şirkten teberri etmemizi emretmektedir. Öyle ki kardeşlerim, şunu çok açık ve net bir şekilde söyleyebiliriz ki şirk o kadar kötü bir zulümdür ki kişi ebedi cehenneme götürür. Cennet onun için haramdır. Allah Kerim kitabında innehu men yüşrik billah fakat harramallahu cennet. Kim Allah'a ortak koşar, kim Allah'a şirk koşarsa cennet ona haramdır. Ve bakın yine Allah Azze ve Celle yeryüzünde Allah'a iman iddiasında bulunan, salih amel işlemiş, namazı var, orucu var, zekatı var, haccı var, zikirleri var ama hayatında şirk var. Ama hayatında küfür var. Allah dışında ibadet edilen varlıkları ilahi bir makama oturtmuş. Allah'tan başka kanun koyucu aramış. Allah'tan başka yasa koyucu, siyasi görüşünü Kur'an'dan, sünnetten almıyor. Ekonomik uygulamalarını Kur'an'dan ve sünnetten almıyor. Hayatında tamamıyla bir şirk unsurları var. Küfür unsurları var. İşte bu kimselerin ibadetleri batıldır ve onların tamamıyla yaptıkları tüm ibadetler Kur'an ifadesiyle tamamı ile boştur. Nitekim Rabbimiz Allah Kerim kitabında وَلَقَدْ اُوحِيَ اِلَيْكَ وَاِلَى الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكَ لَاِنْ اَشْرَكْتَ لَيَحْبَطُنَ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Ey Muhammed, sana ve senden öncekilerine vahyedildi ki eğer Allah'a ortak koşacak olursan tüm amellerin boşa gider. İşte şirk büyük bir zulümdür. Buna bir misal verecek olursak kardeşlerim, mesela biz bir misafirliğe gittiğimizde bize çay ikram edilir. Bu çayın içerisinde milyonlarca damlacıktan oluşan çay damlacıkları vardır. İşte bu milyonlarca zerreden oluşan damlacığın içerisine bir zerre mikrop koyduğunuzda o çay artık çay niteliğini kaybeder, zehirli bir çay olur. Onu içtiğinizde ölme olasılığınız yüksek olur ve bu zehir o milyonlarca çayın o niteliğini bozduğu için iptal etmiş ve çay çaylığından çıkmıştır. Aynı şekilde şirk de böyledir. Milyonlarca ameliniz olur. Milyarlarca sevabınız olur ve sonra Allah'a muhafaza siyasi şirke düşmüşsünüzdür, ekonomik şirke düşmüşsünüzdür ya da yasama şirkine düşmüşsünüzdür ya da kendi şeyhinizi, evliyalarınızı, salih kullarınızı ilahi bir makama oturtmuş, ona rabıta yapıyorsunuz, ona sığınıyorsunuz, onu yardıma çağırıyorsunuz. Allah'a yapmanız gereken duayı onlara yapıyorsunuz Ve ümit korkuyla bunlara bağlanıyorsunuz. İşte bunlar tamamıyla bu işlenilen şirk kişinin tüm amellerini batıl kılar ve onun İslam ile bağının kopmasına sebep olmaktadır. Dolayısıyla Lokman Aleyhisselam çocuğunu koruyabilmek, çocuğu cennete Allah'ın rızasına götürebilmek adına o tamamıyla çocuğunu şirkten alıkoyur. Tabi şirkin alın konması, şirkin kötü olduğunu söylenmesi otomatikmen tevhidin gündeme getirilerek tevhidi bir hayatın yaşamasını gerekli kılmaktadır. İşte anne ve babalar çocuklarını iman üzere, tevhid üzere şirkin batıllığını, küfrün batıllığını gündeme getirecek imani bir düsturla alemlerin Rabbi olan Allah'ın boyundurunda bir imanı yaşamak ile mükelleftirler. Bu açıdan müminler şirkten teberri etmeli, Allah'a yönelmeli, Allah'a kul olmalı. İşte Lokman Aleyhisselam'ın çocuğuna olan nasihati onun şahsına biz de çocuklarımıza nasihat ederek şirkten teberri edeceğiz. Alemlerin Rabbi olan Allah'ı birleyecek ve yalnız ve yalnız kulluğu Allah'a tahsis ederek ona ibadet edeceğiz.